Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Free Fire mobil oynuyoruz arkadaşlar. Maxi arkadaşlar mobil söyleyeyim şimdiden. Arkadaşlar bana arkadaşlar atmak istemez Semih nasıl bir isim Semih Oku arkadaşlar Semih Oku 551 yazarsınız zaten çıkar bu. Yani arkadaşlar adım zaten biraz sağlı görürsünüz. Şimdi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar oyuna geçmeden önce like atın, abone olun, şimdi hemen geçiyoruz. Arkadaşlar oyunu maça geçtik şimdiden. Şimdi arkadaşlar oyunda ben kendim başarı diyorum yani. Arkadaşlar oyunu sevenler var mı? Oyunu oynamayanlar varsa oynasın. Oyun güzel, oyunun farklı arabaları var. Şey bile var, ne de adı ya. Bir tane araba daha var. Şeye benziyor. Lüks arabalar var ya arkadaşlar. Arabalar. Ona benziyor arkadaşlar ondan. Oyunu istersen oynayın. Bayağı iyi silahlar var. Aynı silahlar var ama işte aynı silahlar var ama. Oyun çok değişik ya. Oyundaki silahlar, oyundaki silahlar diyorum. Oyundaki kişisel görünüşleri, mobilya falan filan çok iyi. Arkadaşlar şimdi Max'ı da yükleyebilirsiniz. Max oynayanlar da buradan bana istek atabilir, istek atabiliyorsunuz. Atamıyorsunuz mobil deyin diyeyim. Ben mobili daha çok seviyorum. Max'ı hiç sevmediğim için ben mobil seviyorum artık. Bu arada arkadaşlar yakında yeni bir çanta alacağım daha var ama. Şimdi buradan söyleyeyim. Adam burada iki tane adam falan işte. Adam ne acaba? Bak oyuna yeni gelen kız kulesi mi, ışık kulesi mi ne gemili gemi ya işte. Onlar kullan diyor, kullanalım. İşte neyse. Bak oyun hemen bitiyor. Söyleyeyim oyun yani o kadar bir saat bile sürmüyor. Oyun en fazla 20 dakika sürüyor o kadar. Zaten 17 dakika kalırsanız zaten size kupa veriyor. Abi bu arada kaça kadar var dersiniz? Büyük usta yani oyundaki şey son kademe. Büyük usta 4'e kadar var arkadaşlar. Ben bu oyunu bırakmam. Söylediğim gibi yani Call of Duty gibi ben bu oyunu bırakmam. Call of Duty'yi bıraktım arkadaşlar. Abi bak PUBG'yi bıraktım. Call of Duty'ye baktım. İnşallah PUBG'ye gelmem arkadaşlar. Çünkü PUBG şey oluyor yani. Bak bayağı istiyorum. Onu hiç sevmeyenler de var. Neyse YouTuber'lar para ödediği için seviyor.
Ben para yatırmadım için sevmiyorum. Aga buna para yatırdım mı? Hayır. Aga bunu hiç para yatırmadım. Ama ben bu mesela Brawl Stars'ta başka bir tane oyunlarda hep 551 yazıyorum. Arkadaşlar çok iyi şeyler çıkıyor yani. Bilmiyorum ne yapıyorum bilmiyorum ben de. Yani bak buna bile 551 yazdım, güzel şeyler çıktı. Bu karakter bile çıktı yani. Bu karakter bile çıktı arkadaşlar bana. Ya iyi yani. Bir dakika arkadaşlar. Adam olduğunda ben hemen dalmaya çalışıyorum ama adamın nerede olduğunu görebilirsem dalacağım. Bak adam nerede olduğunu göremezsiniz. Dalmayın. Bu arada AKM varmış burada. Çok çok canım gitti adam. Artık görünmeden can basmaya çalışıyorum. Bayağı adam var burada. Tamam. Sıra değiştirdim. Arkada bir tane ara var. Burada bir tane adam var. Ben ne bilmiyorum ya. Adamları daha görmedim. Şimdi bir tane adam bana çok kötü sıktı. Kızım harcamadı belli değil mi? Bak şu evde ben şimdi durmaya çalışıyorum. Arabalı bir yer var. Şeyde bir yer var. Bir tane arabalı var. Bak bir tane gördün zaten. Orada bir tane fazla araba vardı. Bak bu oyundaki en iyi arabalardan biri. Söyleyeyim şimdi en iyi arabalardan bir tanesi. De. Ben sıkıntılıyım ya. Şimdi şurada şunu almış, ölmüş adam. Arkadaşlar. Biraz atlamam lazım. Adam çok teknik oldu ve çok iyi. Söyleyeyim şimdiden. Arkadaşlar ben iyi değilim bu oyunda. Bütün oyunlarda iyi değilim aksi. Pro olmaya çalışıyorum bir yandan. Bir yandan da iyi oynamaya çalışıyorum. Söyleyeyim. Oyunda bayağı, bayağı çok karakter var. Karakter parayla elmasla alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir tane adam var orada. Ya alana girmem lazım.
Bak arabalı biri gelecek. Hah, gitti. Arabada bir vardı, gitti o. Çok iyi. Tabancamız çünkü yine de alma ya. Aga bu oyunda 4. seviye yelek bile var arkadaşlar. 4. seviye yelek bile yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Marketler var arkadaşlar. Bu marketlerin bazıları böyle drop gibi düşüyor. Ondan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani. Onun drop da var. Her şey var arkadaşlar. Oyun, yani arkadaşlar market falan filan var. Ben de kaç var lan? 100. Arkadaşlar oyunun en çok parası 9 ya da 1000. Yani ben 90 falan filan değil arkadaşlar. 9 ya da 1000 işte. Şimdi AKM'nin mermisini değiştir. Şimdi arkadaşlar oyuna bakın arkadaşlar, bakın. 4 ya. Adamlar beni ya bırakmaz ki. Nerede? Nerede bilmiyorum ama. Koşmam lazım çünkü bir tane daha vurursa öldürürüm. Can kitim de yok. Sağlık bezimde hiçbir şeyim yok lan. Ne oldu? Arkadaşlar nasıl bir şey yapabilirim? Minicik canım adam alan tam güç bir tane canavarsı diyelim, adamı öldürürüm ben. Ama benim hiç can sağlık kitim yok ki. Sağlık kiti al. Ya öleceğiz ya da onu öldüreceğiz arkadaşlar, bilmiyorum tam. Adamı tam görürsem adam ya burada ya da başka bir yerde arkadaşlar, ya da yatıyor. O da olabilir. Adam nerede olduğunu tam bilmediğim için sıkmıyorum şimdilik. Adamı gördüğümde sıkın arkadaşlar. Ben söyleyeyim şimdi. Adamı gördüğünüzde sıkın arkadaşlar. Ya da gördüğünüzde başka bir yere gitmeye çalışacağım. Oradan bir sağlık bezi bulmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu oyunda sağlık çantası falan filan var. Sağlık çantası yok arkadaşlar bu oyunda. Sağlık, evet, sağlık ilk yardım sağlık falan filan var işte arkadaşlar. Oyunda fazla can yok yani. Oyunda fazla can yok ama bence getirmesi mümkün. Neyse. Bir de can olur mu? Arkadaşlar dikkatli olmam lazım. Arkadaşlar ve sizin 10 ya da 20 seviyede bu petlerden bir tanesi size veriliyor. Ve bedavadan veriliyor arkadaşlar ama dikkatli olmanın yani veriliyor. İyi diyorum. Oynamanızı tabii size tavsiye ederim. Arkadaşlar şimdi korkudan bekliyorum çünkü 7 kişi kaldı ve hiç leşim yok.
Nasıl yapacak biz de bilmiyoruz. Abi cam falan filan yok. Şunu kullan bakalım. Ha, AKM güçlendirmiş. Aga bu silahlarınızı güçlendiriyor. Çok iyi yapıyor yani. Ama ben de bir yandan çalışıyorum. Adam gelip beni öldürebilir çünkü yatayım ben bir yandan. Yatayım yoksa. Ben yatağın altına girseydim keşke ya. Yatağın altı çok iyi. Aga işte şey gibi kart, bir sürü karakter var oyunda. Bir sürü şey var. Karakter falan filan var yani. Aga bu arada alan dışı kalmayı söyleyeyim. Alan dışı olsun, alan çok uyuyor aga. Çok uyuyor şu an. Normal alan bilmiyorum ama yani son mesela 6, 5 kişi falan kaldığında bu alan bayağı büyüyor arkadaşlar, söyleyeyim. Aga şu şeyli ne dersiniz aga? Onda çok iyi loot oluyor. Onda ikinci maçta olacak. Bu arada kaç tane kalmış? Aga bu arada canımız da güçlü olsun. 200 canımız varmış ve 11 kalmış. Yani bir kişi var, bir kişi bana bir tane vurursa ölürüm yani artık. Pompalı olsun, yani şey bile, şu bıçak bile olur arkadaşlar yani. Yani bu bile olur yani arkadaşlar. Ben şimdi saklanmaya ilerliyorum. Ama alan dışı kalmamam lazım yani. Artık bari atlamayacağım. Ama şunu yapayım lazım. Arkadaşlar bu alanın nerede olduğunu size gösteriyor. Evet abi orada olacakmış. Tamam. Aa, sağlık. Sonunda. Aga ben de üçüncü seviye çanta yok mu? Ha, ben ikinci seviye çanta var. Üçüncü. Aga bir dakika, bir tane sağlık, bir tane sağlık falan filan lazım. İki tanesi yetmez. İki. Neyse. Bas bakalım kaç olacak. Aga 6 canım kaldı bakalım. 81 iyi. Ya arkadaşlar şuraya gitmemiz lazım. Orada alan olacak da ben adam öldürmeye çalışayım. Çünkü abi killsiz yani leşsiz hiç. Lan. Dürbün olsun var ya. Adam bile olmayabilir. Araba olabilir orada. Araba. Araba var. Bayağı büyük o. Aga ben de Arkadaşlar toplam bir dakika 40 saniye var. Adam arabalı. Hiçbir şey yok. Adam bak öldüreceğim bak ha. Bak adamın hepsini alıyorum. Şöyle arkadaşlar ne diyeyim. Aga bir yerde sağlık krizi falan lazım. Adam bana sıkacak abi. Bana sıkıyordu. Göreceğim varsa göreceğim var mı demişler. Şunu alayım. Bu daha iyi. Bu daha iyi sıkıyordur. Ama bu dürbün oldu. AKM dürbün olduğu için iyi. Akı tam ortadayım. Yani hemen adam bana saldırabilir. Evin içindeyim. Yani pusudayım. Şöyle pusu vereyim. Ya adam aslında yere yığsam daha iyi. Yerde akıl falan vuramıyorlar. Falan vuramıyorlar PUBG'de. Ya hangi oyunda olursa ben yere yağmanızı tavsiye ederim. Çünkü hiç kimse sizi neredeyse sıkamıyor. Adam bana sıkmaya çalışıyor mesela. Ya da üçün ya da birinde daha. Aga bilmiyorum. Alan bayağı küçüldü. Yakında alan bize banlayacak. Onlar banlıyor. Aga oyun birazdan biter. Ne oldu? Adamların hepsi burada. Ben bunların bir tanesini alacağım. İnşallah ölmem. Birinci oldum. Aga birinci maçta birinci oldum. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şimdi kaç kupa bir bakalım. Aga birinci olursanız ya bayağı leş alırsanız kaç kupa var lan? Dur aga görmem lazım bir dakika. Çünkü boşu boşuna birinci olamazsın. Ya aga bazen de ben oyunun tam şeyini anlamadım ben. Vermemiş halde. Nasıl oluyor lan bu? Oğlum bu? Aga boşun boşuna halde maça girdik. Bilmiyorum arkadaşlar tam. Yani arkadaşlar bakın altın birsiniz arkadaşlar. Bunda neye kadar var? Onu bir göstereyim size.
Şuradan bir bakın altın 2, altın 4, sonra platin 1, platin 4, elmas, elmas, elmas. Aa, burada PUBG'den çalmış olabilirler. Ama kahraman, usta çalmamışlardır. Arkadaşlar büyük usta, büyük usta çalmışlardır. Ama oyun çok iyi, oyun çok iyi, oyun çok iyidir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ya yani ben bu hesapla bile iyiyim. Ben bir arkadaş çalmış. Şurada. Kanka 1924. Hadi sen kabul edeyim bakalım nasıl bir aga 5 dakika önce oynamış ve adam adama bir bakalım arkadaşlar. Gümüş. Arkadaşlar bu oyunda çok iyi oynamanız lazım arkadaşlar. Oyunu iyi oynamanız lazım ve oyunu iyi oynamanız lazım. Arkadaşlar şimdi başlayacağım. Hemen maça geçelim. Maça geçiyoruz yani. Evet arkadaşlar ikinci maçımıza girdik arkadaşlar. İkinci maçımıza girdik yani. İyi. Evet, toplam 50 kişi var arkadaşlar. Bu arada ben boşu boşuna birinci oldum herhalde. Ama birinci olursanız arkadaşlar bayağı kolay kazanırsınız. Bir tane daha bulduk. İyi, güzel. Bir tane daha bulduk. İyi, çok iyi, çok iyi. Ya burada kaç tane ev var tutacağım ve adamlara dalmaya çalışacağım. Adamlara dalacağım. Şimdi bakın bu arada yakında ben bayağı yakında bir güncelleme gelecekmiş yani. Gelsin gelsin. İyi. Aga bu oyunda şey bile var. Neden bu? Orak mı? Orak mı? Ne, nasıl bir şey? Büyük orak gibi bir şey var arkadaşlar yani. Şey mi? Hani Talibanmış arkadaşlar, Taliban. Oraka benzemiyor mu arkadaşlar? Yorumlar yazın. Oraka benzemiyor mu? Arkadaşlar bu arada buraya çıkabiliyorsunuz. Onu da ben şimdi söyleyeyim. Evet, onu iyi. Tamam. Onu anlamıyorum. Bu ya yemeyeceğim nasıl gitti? Hayır. Hayır, o kadar yemeyeceğim nasıl gitti? Ben de anlamıyorum arkadaşlar yani oyunu. İki kısa uzun çok iyi. Aa, ben de bu.
Arkadaşlar işte böyle oluyor. Ya şey, keşke şu oyunlar da gelse ya. Gelmiyor ki, gelse. Şunu alalım. Aga bu tek vuruyor mu bilmiyorum hem de öyle alıyorum ben de. Bu var. Lan o Kar 98 mi? Oo, Kar 98 ne yapacağız? Ama alabiliriz belki ya. Kar 98 adam vurabilirim. Yani kesinlikle iyiyim ben. Aksar. Evet, şimdi bakalım. Aa, bakın arkadaşlar. Buna dürbün takamıyor arkadaşlar. Buna Alkan kendi dürbünü var. Kendi dürbünü 8x zaten. Kendi dürbünü 8x ve daha iyi arkadaşlar ve daha güzel. Aga bu arada drop düşebiliyor bakın. Böyle drop düşüyorsunuz falan filan. Drop alabiliyorsunuz yani. Aynı PUBG gibi yapılmış ama PUBG'den daha iyi arkadaşlar söyleyeyim. Arabalı falan filan farklı ve daha güzel. Aga benim kendi arabamı da göstereceğim size videonun sonunda. Her şeyi videonun sonunda göstereceğim arkadaşlar. Şimdi iyiyiz. Şimdi 25 kişi varmış. Güzel. Hayatta kalan 25 kişi. Aga bak alan daha dağıldı ama oyun çok heyecanlı. Oyun heyecanlı biliyorum. Onu biliyorum arkadaşlar. Oyun heyecansız olanlar hani oyunu bitiren, oyunu kaç kere bitiren, oyunu usta 4 yapan, oyunu usta 4 yapana kadar yapan, yani o oyunu sıkıcı haline bulabilir. Ona bir şey demiyorum arkadaşlar. Ama diyeceğim size söyleyeyim. Aha bakın şimdi 4. seviye yapıyoruz. Bunlarla yapıyor arkadaşlar. Bunlarla yapıyorsunuz. Bakın 4. seviye 290 koyuyor ve böyle bunun gibi bunu yaparsanız daha çok koyuyor. Bunun bir tane şey var. Önce bir tane şey var. Kağıt mı, kağıt mı öyle bir şey var. Onu bulursanız bunlar evlerde var. Onu bulursanız daha çok koyuyor. 300, 310 falan koyuyor herhalde. Bilmiyorum, o kadar bilmem ama hiç bulmadığım için. Ben şeye gidemem. Lan ben alanın dışına gidiyorum yani.
Aa, şu drop'u alayım bari. Adam var. Allah. Arkadaşlar ya. Aa. Ya verdi şimdi. Allah'ım ya. Bakın 19 6, yani 19 6 var, 26 var, bir eksi neyse. Abi yarın ben yani bunun videolarını istiyorsanız, yani bunun videolarını istiyorsanız like atmayı, abone olabilirsiniz. Hemen akşam hemen geliyorum. Göstereceğim arkadaşlar arabalarımı. Evet geldim şimdi arabanın her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi çanta her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Gelsin yok, ilk bunları göstereyim. Böyle arkadaşlar şöyle. Fazla kostüm yok mu bu hesapta zaten. Böyle arkadaşlar şöyle. Sonra arkadaşlar çantam. Böyle. Sonra ne lan? Böyle arkadaşlar. Sonra bu bayağı iyiymiş. Bunu takmak istiyorum. Bir de bu vardı. Bunu takmıyorum arkadaşlar. Bunu takıyorum. Bu da çok iyi. Abi bir de bu var. Böyle. Arkadaşlar arabaların güzel. Arkadaşlar bu bana baya baya önceden gelmiş baya. Bak araba çok iyi söyleyeyim. Yani. Şimdi motorda yok ama bunda var. Bakın. Böyle çok iyi, çok iyi. Ve sarı başka var mı? Arkadaşlar. Yok arkadaşlar. Bunlar var. Tam toplam 20 tane var arkadaşlar. Bunların hepsi bende var. Başka bunlar var. Bunlardan kaç tane var? Abi bunlardan 10 tane var arkadaşlar. 20 gün böyle bir şey. Müzik var arkadaşlar, müzikler. Bir de arkadaşlar şunla bir şeyler alabiliyorsunuz. Ama benim açışımı iyi. Abi şunları şimdi bastım, bu ne? Bir bakayım arkadaşlar. Belki bir şeyle değiştirebiliyoruz, ne bilelim. Bak 50. Allah'ım ya, bu nasıl var ya. Çanta var mı lan bu abi? Arkadaşlar bakın 40 yapı ben bunu alacağım mı? Aga ben bunu alacağım, 40 yapıp bunu alacağım. Başka ne var onun bir bakalım. Başka bir şey yok arkadaşlar. Şuraya gelelim. Tam bu değil lan. Arkadaşlar şunu bir tıklayalım.
Aga bununla her şeyi alabiliyorsunuz yani. Neredeyse her şeyi alabiliyorsunuz ve daha iyi bir ekip arkadaşlar. Ben hangisini alayım size söyleyeyim. Bu çantayı mı? Yoksa bu Amazon başı gelme kutusu mu? Yani bir tane adam öldüğünde bu geliyor. Bir tane adam öldüğünde böyle işte alacaksınız işte. Ya bu mu? Yani kötülük sırt çantası böyle arkadaşlar. Ya da şu mu arkadaşlar? Bunu hiç almak istemem ama. Ya da bunu da alayım bilmiyorum arkadaşlar. Size soruyorum. Başka ne açayım bilmiyorum ama yani iyi. Güzel. Böyle bakın ekibi de var. Ekipleri de var. Neyse arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar diğer videomuzun bay bay. Like atmayı, abone olup bir açmayı unutmayın. Bu arada silahlarım da göstereyim size, silahlarım da var benim. Aga böyle silahlar da var söyleyeyim. Bu silahlar bakın yani ne oldu ET falan filan ne olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bu silahlar ben tabii yok. Aga bu silahlar çok önemli ve çok güçlü. Söyleyeyim. Aga benim silahlarımda bu var. Bir tane varmış neyse. Bu da AVM atan arkadaşlar. AVM AVM'ye benzemiyor ama yorumla yazın. Bu AVM'ye benzemiyor. İyi iş. AVM AVM arkadaşlar zaten adı böyleymiş. Arkadaşlar diğer videoda bay bay. Like atmayı, abone olun, bir açmayı arkadaşlar böyle videolar istiyorsanız yorumlara yazın ve like'da abone olup bir de açın. Bu arada beni arkadaş edin. Semih Oğuz Oguz Ogu 551. Arkadaşlar bu ismimi bayağı değiştirdim. Onu değiştirebilirsem keşke. Neyse arkadaşlar, yarın böyle bir tane video gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun, bir açın diğer videoyu. Bye bye. Arkadaşlar bir hareket daha yapayım bak, iyi değil. Bu beğenenlere gelsin. Bu abone olan gelsin. Bu da bir her şeyi yapana gelsin arkadaşlar. Yine yapsın arkadaşlar, bir dakika. Ne yaparsa.
Rock to my rhythm.
Ne yaparsa yapsa. Neyse. Ha, yapıyor arkadaşlar bak. Bu beğenenlerine, bu her şey herkes her şey yapanlara arkadaşlar. Like abone olun. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı. Diğer videoda bay bay. Kedi hadi bakalım görüşürüz, bay bay.